Hepinize merhaba arkadaşlar. Hafsaa'nın kağıt dünyasına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar koleksiyonlar açmaya devam ediyoruz. Ve ben aşırı güzel bir koleksiyon yaptım. Bu koleksiyonun adı Cute Doll. Yani tatlı bebek. Yani bebek değil, böyle kız bebekler. Bu arkadaşlar, bu kızlar sticker. Şimdi size bir tane kızdan göstereceğim. Arkadaşlar bu kızımız sticker. Bu kızı açacağız. Defterimizdeki bölmesini yapıştıracağız. Sonra arkasında böyle yağlı kağıtlı bir yer var. Bir yağlı kağıtlı yeri açıp içinden çıkan kıyafetleri kızımıza yapıştıracağız. Şu an anlatamamış olabilirim. Açarken göstereceğim sizlere nasıl yaptığımı. Çok güzel kızlarımız var. Şimdi size bakalım hangi kızlarımız varmış. Ve böyle. E arkadaşlar bence bugün sadece mor paketleri açalım. O zaman hadi paketlerimi seçmekle başlayalım. Happy New Year koleksiyonumuzdan mor yok. O yüzden benim şu şekeri açmak istiyorum. Yeni koleksiyonumuzdan mor olan arkadaşlar şöyle iki tane var ama bence şu daha belirgin mor. O yüzden bunu açmak istiyorum. Hello Kitty. Buradan mor var mıdır? Buradan mor yok. O yüzden ben şunu açmak istiyorum. Bu sanki şurası birazcık mor gibi. Kamerada beyaz gözüküyor ama burada pembe mor karışık. Kulaklıktan mor. Pixel art. Buradan mor yok ama lacivert mora çok yakın olduğu için bunu açacağım. Halloween'dan mor yok. Şunu açalım ve bir sonraki videomuzda Halloween koleksiyonu bitiriyoruz. Miffy. Ben, ben şunu açmak istiyorum. Dondurmalı Miffy. Ve Black Cat. Buradan da bunu açalım. Kamera dışında Hello Kitty yumurta, Hello Kitty koleksiyonumuz vardı. Buradan da mor olan bu. <laughs> Unutmuşum. Baya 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 koleksiyonumuz var. Bu açacağımız paketlere tekrardan bir bakalım. Arkadaşlar sizler de açmamı istediğim paketler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomda en çok like alan istekleri açacağım. Bugün şuradaki sıraya göre gidelim. O yüzden ilk olarak Hello Kitty yumurta paketinden başlayacağız. Çok tatlış. Mecbur yırtmak zorundayım. Ben çöpe atıyorum. Ve bugün bize benim favori Hello Kitty'm çıktı. Hala özel olan çıkmadı bu arada. Böyle çok tatlı. Sanki üstüne böyle kaban giymiş gibi bir Hello Kitty var. Çok tatlış. Ben bunu şöyle iki numaraya yapıştırmak istiyorum. Çünkü çok tatlı. Aşırı tatlı. Şimdi Black Cat koleksiyonu. Bugün böyle çok tatlış panda Black Cat açıyoruz ve böyle yanına pandacıklar çok tatlı. Şunu buraya yapıştırdım çünkü favori paketim bu. Bunu da bunun yanına kesinlikle yapıştırırım. Bugün bize nasıl bir Black Cat çıkmış. Sonra da böyle çok tatlış bir pankek. Evet sanırım bu pankek. Böyle çok tatlı arasında Black Cat'imiz var. Burada böyle çok tatlı. Ben evet bu büyük ihtimalle buraya. Evet buraya.
Evet, böyle çok tatlış oldu. Önceki videomuzda sanırım şu hayalet çıkmıştı. Bize... Evet, Pusen kedi balkabağın içine girmiş. Çok tatlı bir Pusen kedimiz var. Balkabağın içine girmiş. Buraya yapıştıracağız. Bu şekilde çok tatlış oldu. Şimdi Miffy koleksiyonu. Bir önceki videomuzda böyle çok tatlış bir Miffy çıkmıştı. Favori Miffy'm galiba, çok hatırlamıyorum ama o da en tatlı Miffy'lerden biri. Bugün böyle dondurma Miffy açıyoruz. Bakalım bugün bize nasıl bir Miffy çıkmış. Böyle kenarları falan pembe, böyle bir çantası var çilekli. Aşırı derece tatlı. Bunun numarası birmiş. Bu sayfaya bir şekilde. Aşırı tatlı. Yani bu ikisi arasında kesinlikle bir seçim yapamam ama çok tatlılar. Başladım. Aşırı tatlı geliyor bana artık. Şimdi pixel art koleksiyonunu açalım. Videomuzda ya bu çıkmıştı ya da şu köpek çıkmıştı. Ben diyorum ki bugün şu bunlar çıkacak çünkü bunların hepsini bir pakete koymuştum. Bugün bunlar çıkacakmış gibi hissediyorum. Bunlar çıktı mı? Galiba onlar çıktı. Evet arkadaşlar, ben tutturdum. Yaşasın. Bir de şöyle bir arı. Buraya. Şöyle bir salyangoz. Buraya ve böyle bir pamuk prenses çıktı. Da buraya. Hepsini teker teker yapıştıralım. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi kulaklık koleksiyonunu açalım. Geçenki videomuzda büyük ihtimalle bu çık- çıkmıştı böyle. Böyle mor paket açıyoruz ve ben özel çıkacakmış gibi hissediyorum. Hadi bakalım. Hayır arkadaşlar, bize özel olan çıkmadı. Ve çok tatlış. Bu da böyle erkek kulaklığı gibi bir kulaklık. Bu şekilde böyle beyaz siyah panda. Evet, bunu diğerlerine göre biraz az seviyorum. Çünkü bu biraz erkek kulaklığı gibi. Numarası ikiymiş ve biz bugün bu ilk sayfamızı bitiriyoruz. Evet, şimdi Hello Kitty koleksiyonu. Bugün böyle kaşıkla Hello Kitty açıyoruz. Evet, bugün bize böyle cupcake. Çok tatlış ve böyle sushi çıktı. Bunun paketi de vardı galiba. Bu on beş numaralı. Bu da dokuz numaralı. Bu buraya. Bunu ilk olarak buraya yapıştıralım. Hello Kitty koleksiyonu gerçekten aşırı derece çok seviyorum. Çünkü iki tane paket çıkınca benim çok fazla, iki tane secret çıkınca çok hoşuma gidiyor.
Bu arada arkadaşlar ben bu yeni koleksiyonumuzu e, sticker kağıdıyla yaptım. O yüzden sticker kağıdını aşırı merak ediyorum şu an dokusu nasıl. Bunları normal sticker kendim çevirdim. O yüzden çok fazla merak ediyorum sticker kağıdı nasıl. Ve tekrar dikey sayfaya geçiyoruz ve Happy New Year. Bize bir önceki videomuzda şu ağaç çıkmıştı galiba ve ben hala bu Noel ninemizin yanına gelecek şeyi istiyorum. Ve açıyorum. Hadi o gelsin. Evet, o geldi. Noel ninemizin yanına tabii ki de Noel Baba geldi. Çok tatlış bir Noel Baba. Böyle. Evet, artık sonunda istediğim olan çıktı. Ve şimdi arkadaşlar yeni koleksiyonumuz. Ay çok heyecanlıyım. Ben niye bu kadar heyecanlandım hiç bilmiyorum. Ve sayfaları bu şekilde klasik yaptım. Bu taraf mavi, bu taraf böyle pembe. Böyle bir kurdeleli kız açıyoruz. Bu çok güzel. Bunun numarası beşmiş. Bu arada arkadaşlar içindeki, içindeki kıyafetler gözükmesin diye ben buraya böyle stickerlar yapıştırdım. beş numaraya gidiyoruz. Buraya. Şimdi arkadaşlar size iyice göstere göstere yapıyorum. Kızımız sticker. Açtım. Ve kızımızı buraya yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar bakın bu yağlı kağıt burada kaldı. Burada da kızımızın kıyafeti var. Hemen bunu açalım. Kızımızın kıyafetleri çıkıyor. Şu şekilde bir tacı. Bu taç biraz değişik bu arada. Nasıl bir taç olduğunu pek anlamadım ama biraz değişik bir taç. Ve şu şekilde de bir elbisesi var. Şöyle. Şimdi bunları yapıştıracağız. Evet, şu şekilde elbisesi. Şimdi ben bunun sticker'ını nasıl açacağım hiçbir fikrim yok. Ve çok güzel açılıyor. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bu koleksiyonu aşırı derecede sevdim. Aşırı tatlı oldu. Ve arkadaşlar ben sanırım bir paket daha açacağım bu koleksiyondan. Evet, ben bu koleksiyonu arkadaşlar bir paket daha açacağım. Ama ilk gelen kızı alacağım arkadaşlar. Bu çıktı arkadaşlar. Böyle bir kız çıktı. Bu en küçük kız bu arada. Yani buna bakarsanız zaten belli oldu. Bu altı numaralı aynı sayfaya. Buraya. Kızımızı hemen buraya yapıştıralım. Kızımızın şöyle kıyafetini açalım. Evet, bize şöyle bir ayakkabı. Şu şekilde bir taç. Böyle tavşanlı, kurdeleli. Ve bu şekilde de bir elbise çıktı. Kızım da çok tatlış. Bu şekilde elbisesi. Ay çok tatlı oldu. Bu arada arkadaşlar bu koleksiyonda sekiz tane paket vardı ve şimdi altı tane kaldı.
Ve ta. Kızımız böyle aşırı derece tatlış oldu. Bence bu kız daha tatlı oldu. Bu koleksiyon arkadaşlar artık favori koleksiyonum. Ama Hello Kitty ile biraz yarışır. Ama bence yine de bu koleksiyon daha güzel oldu. Evet, bitti. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone olun. Bay bay.